Ah. Ruhsar'ın sihir sistemini iyice karıştırdım. <laughs> Artık Ruhsar'ın Mazhar'ı sihirle düzeltmesi mümkün olmayacak. Çok kurnazım, çok. <laughs>
Oh neyse, sonunda halledebildik.
Ya sevindim. E, nasıl hallettiniz?
E, uzaylıları da normal insanlar gibi aynı yere koymaya karar verdiler. E, herhalde uzaylılar için ayrıca bir cennet yapacak halleri yok.
Doğru. Tabii ki haklısınız.
E, ben yokken gelen giden olmadı değil mi Şerruh Bey?
E, yok yok olmadı. Her şeyi bıraktığın gibi.
Güzel.
Ne yazık ki ben geldim. Üf ya üf.
Hayrola yine ne oldu Ruhsar?
Mazhar durup dururken kendi kendine acayip kilo almış gözüm abla. Yani tam bir duba olmuş.
Aa, yapma yahu. Allah Allah. Peki ne olacak şimdi?
Ne olacak? İlk fırsatta gidip zayıflatacağım onu sihirlerimle gözüm abla.
Hay doğru ya. Senin gibi sihir yapan hayalet bir karısı olduğu için çok şanslı.
Evet, bence de çok şanslı.
Tatyana, Tatyana pide nerede kaldı?
Geldim, geldim.
Ey Allah'ım geldim, geldim, geldim bir şey bilmiyor. Geldiysen geldin, hadi getir.
Sizin on beş porsiyonluk özel pide geldi.
Ee, eh, aferin sana.
Aa, sağ ol Tatyana, sağ ol. Ya kanka biz bunları yedikçe daha da çok kilo alacağız. Hiç zayıflamayacağız ya.
Boş ver, takma kafana kanka. Ye istediğin kadar, nasıl olsa Ruhsar gelip bizi aa, zayıflatır, zayıflatır.
Ne? Ne dedin?
Yani diyorum ki kafana takma, ye, nasıl olsa bir yolunu bulup zayıflarız.
Hmm.
Ben geldim şişkocuğum. Hmm.
Ruhsar'cığım nihayet geldin ya. Ay kanka, kanka yemeğe devam etsen ben geliyorum, tamam mı? Hadi, hadi bakalım Ruhsar'cığım zayıflat beni hadi.
Aa, acelen ne aşkım? Böyle de hiç fena görünmüyorsun. Hatta benim gözüme dolu dolu görünüyorsun.
Ruhsar abuk subuk konuşma Allah aşkına. Her an şimdi yağmur yağabilir, şimşek çakabilir, Arap kızı camdan bakabilir. Hadi çok bir an önce düzelt bizi hadi.
Aman tamam tamam düzeltiyorum. Aa, bu bıyık da nereden çıktı şimdi? Ben sana zayıflama sihiri yapmıştım.
Ruhsar şu saçmalamayı bırak da zayıflat kızım artık hadi.
Tamam, bir dakika. Şimdi hallediyorum hayatım. Hayda, ne oluyor bana ya? Niye istediğim sihiri yapamıyorum?
Alo, kime diyorum? Ben sana ne dedim? Ben ayaklarımı uzatma dedim. Zayıflatacaksın, unuttun mu? Hadi.
Ay biliyoruz herhalde, salak değiliz ama olmuyor.
Kanka hadi gel ha, pideyi bitireceğim vallahi.
Sen ye, benim biraz iştahım yok, ye.
Hı, sen bilirsin. Hmm.
Üf ya. Neyse, bari en azından ayakları düzelteyim.
Yani Ruhsar, sihirleri karıştıracak zamanı mı buldun? Alt tarafı bir zayıflatacaksın. Bunlar senin için çocuk sihiri be ruhum.
Biliyorum aşkım ama bir tuhaflık var. En iyisi gidip ben bir gözüm ablaya danışayım. Merak etme aşkım, yine geleceğim.
İyi tamam, sor gel hemen düzelt bizi.
Gözüm abla, yaptığım sihirlerde bir tuhaflık var.
Ne gibi bir tuhaflık var Ruhsar'cığım?
Yapmak istediğim şeyler olmuyor. Hep saçma sapan şeyler oluyor. Nedeni ne olabilir acaba?
Allah Allah. Acaba sihir yaparken ellerini yamuk mu tutuyorsun?
Yo, işte aynen. Böyle tutuyorum. Öyle.
Ne yaptın beni Ruhsar?
Ay. Ay çok özür dilerim gözüm ablacığım. Hemen düzelteyim seni.
Ay iyice saçmaladığının farkında mısın?
Vallahi bu sefer hakikaten düzelteceğim.
Dur yapma, istemiyorum. Sakın sihir yapma.
Çok özür dilerim gözüm abla.
Ben kendi işimi kendim hallederim. Gördüğüm kadarıyla sihirlerinde çok ciddi bir problem var Ruhsar'cığım. Senin bu durumda sihir yapman ateş hattına medyum olarak katılmaktan daha tehlikeli.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.